Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler, Rabbim eyleminizi kabul eylesin. Ahirette hesap esnasında bir mazeret olarak kabul eylesin. Rabbim bu eylemlerimizi gerçek manada Allah'ın dini uğrunda sorumluluklarımızı yüklendiğimiz günler için bir hazırlık vesilesi eylesin. Kardeşler, 15 aydır Gazze'de kardeşlerimiz direniyorlar. Evet, mazlum kardeşlerimize her an bomba yağıyor. Her an ölüm yağdırıyorlar. Her an ama her an hayatlarını ortadan kaldırmak için bütün dünya üstlerine çullanıyor. Bunu görüyoruz. Bugünlerde şartlar daha da zorlaşıyor. Kış bütün şiddetiyle Gazze'nin üzerine gelmiş durumda. Bütün sıkıntıların üzerine Allah Teala onları bir de kış ile imtihan ediyor. Ve biz iman ediyoruz, inanıyoruz ki kardeşlerimize Allah Teala'nın bütün bu imtihanlarından zaferle ortaya, zaferle sonuca ulaşacaklar. Ve biz biliyoruz ki kardeşler, Allah Teala imtihanlarını imtihan üzerine, sırf imanları sabit olsun diye müminlerin, sırf iddialarını ortaya koysunlar diye, sırf dile getirdikleri şeyler gerçekleşsin diye Allah Teala müminlerin üzerine imtihan üzerine imtihan gönderir. Kim sabredecek? Kim direnecek? Kim direnişini devam ettirecek? Kim imtihanını en güzel şekilde verecek? Kim Allah'a verdiği sözde duracak? Orta yere çıksın. Kim ayakları üzerine gerisin geriye dönecek? Kim verdiği sözü unutacak? Kim Allah'ın dinine yardım etme noktasında zayıf düşecek? Orta yere çıksın diye Allah Teala imtihan üzerine imtihan gönderir.
Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Üzülme, gevşeme, Allah bizimle. Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Ama kardeşler, biz tevhid tarihine baktığımızda gördüğümüz şey şudur. Kim direnmişse Allah ona zafer nasip etmiştir. Kim ayaklarını direniş üzere sabit kılmışsa Allah onu galip getirmiştir. Kim direnmişse Allah düşmanlarını yenilgiye uğratmıştır. Demiyor mu Allah Teala? İn tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder.
Evet kardeşler, şartlar gittikçe zorlaşıyor. Hastanelerimizi vuruyorlar. Okullarımızı vuruyorlar. Çadır kentlerimizi vuruyorlar. Bizi, Gazze'de kardeşlerimizi tamamen yok etmek istiyorlar. Çünkü şunu biliyorlar. Gazze'de direnenler bütün bir insanlık için, bütün bir ümmet için son derece önemli bir örneklik teşkil etmektedir. Eğer ümmet Gazze'li kardeşlerimizin bu örnekliğini ortaya koyarsa, biliyor ki bütün emperyalistler, bütün küfür güçler yeryüzünde kendilerinin var olacağı bir ortam asla olmayacak. Ve biliyorlar ki ne emperyalistliklerini, ne sömürgelerini, ne işgallerini asla ve kat'a sürdüremeyecekler. Onlar da çok iyi biliyor. Kendilerinin akıbetinin direnişten geçtiğinin farkındalar. Onun için Gazze'deki kardeşlerimizin direnişini kırmaya kalkışıyorlar. Onun için Gazze'de direnebilecek hiç kimseyi bırakmak istemiyorlar. Ama Gazze çocuğuyla, çoluğuyla, kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle Allah'ın dini üzere, Allah'ın dini için ayaklarını sabit kılmış, direnmeye devam ediyorlar.
Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Ama kaybedecekler. Kaybedecekler emperyalistler. Kaybedecekler Siyonistler. Ve kaybedecekler onlarla işbirliği içerisinde bulunanlar. Allah Teala müjdesini veriyor. Peygamber ve onunla beraber iman edenlerin yaşadıkları onca zorluğa rağmen, onca sıkıntıya rağmen günün birinde Meta Nasrullah dediklerinde Allah Teala cevaben Ela inne nasrallahi karib. Direnin. Allah'ın yardımı, Allah'ın zaferi mutlaka sizin için çok yakındır diyor. Ama bugün, ama yarın, ama ertesi gün mutlaka ve mutlaka direnen Gazze kazanacak.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız.
Kardeşler, Rabbimin bir ayet-i kerimesini hatırlatacağım. Sonra sözlerimi tamamlayacağım. Buyuruyor ki Rabbim, Bismillah. Ya eyyühellezine amenu isbiru ve sabiru ve rabitu. Ey iman edenler, sabredin, direnin, hep beraber direnin. Birbirinizle direnmede yardımlaşın. Birbirinizin koluna girerek direnin. Birbirinize omuz vererek direnin. Verabitu, sakın ha ayrılmayın. Bağlarınızı koparmayın. Ümmet için durmanız gereken yerde